Yıllar boyunca halletmeye çalıştığımız fakat farkında olmadan bilinç dışımızın derinlerine itilen konular bizim karşımıza partner seçimi, arkadaş seçimi, meslek seçimi olarak çıkarlar. Biz de bunlardan rahatsızlık duyduğumuz zaman bunları değiştirmek için terapilere gideriz, videolar izleriz veya kitaplar okuruz. Yine de bu kadar çabaya rağmen bazen tıkanmalar yaşayabiliriz. İşte şimdi size bu videoda tıkanma yaşadığınız noktaları kendi kendinize çalışabilerek dönüştürebileceğiniz on altı tane yöntemden bahsedeceğim. Hazırsanız ilkiyle başlayalım. İlk yöntem onarıcı cümleler kurmak. Travmaları yoğun olan insanlar kendi kendilerine sürekli negatif bir iç sese sahiptirler. Ben değersizim, önemsizim, sevilmiyorum, sevilmeye layık değilim, bazen kendimi çıldıracakmışım gibi hissediyorum gibi olumsuz cümleleri kendi içinizden çok sık duyabilirsiniz. Burada yapacağınız şey kendi kendinize olumlu ve gerçekçi cümleler bulmak. Mesela sürekli ben değersizim, önemsizim demek yerine bazen kendimi değerli hissediyorum, bazen değersiz hissediyorum. İkisi de normaldir gibi bir cümleyi kullanabilirsiniz. Ya da sürekli ben sevilmiyorum, sevilmeye layık değilim demek yerine bazı insanlar beni sever, bazı insanlar beni sevmez, İkisi de normaldir, ikisi de olabilir gibi bir gerçekçi ve olumlu cümleyi kendinize tekrarlamak ilk adımınız olsun. Yani burada önemli olan sürekli negatife odaklanmak değil, onu gerçekliğe çekerek kendinize gerçekçi ve olumlu bir mesaj yaratmak. İkinci maddem, çözmek istediğiniz duyguyla ilgili anılara yolculuk yapacaksınız. Hani sürekli diyorum ya, bir duygu soruyorsunuz. Mesela değersizlik duygumu nasıl çözerim? Kendinize bununla ilgili öncelikle sıfır altı yaş dönemine ait, sonra ergenliğe, sonra da son beş yılınıza ait anılar bulacaksınız. Bu anıları şöyle zihninizde bir hayal edip canlandıracaksınız ve size bu anıda en can alıcı noktalar neresi? Oraları bulup onların duygusunda bir süre kalacaksınız. Yani ikinci maddem, çözmek istediğim olumsuz duygu ile ilgili anılar bulmak, bu anıları sahnelendirmek, yani böyle sahnelere bölmek ve sizi çok fazla tetikleyen böyle üç dört sahneyi seçip onların duygusunda kalmak. Onları tekrar zihninize bir getirin. Bakalım size neler oluyor? Beden duyumlarınız size neler söylüyor? Bunu başta yapmak zordur. Yani orada kötü duyguya temas ediyor olursunuz ve bunu yapması aslında çok da kolay değildir. Fakat yaptıkça göreceksiniz ki zamanla o anıya, o duyguya karşı olan duyarlılığınız azalmaya başlıyor ve o artık sizin için sıradan normal bir anı haline gelmeye başlıyor. Üçüncü madde ayrışma yapmak. Sürekli bahsettiğim ayrışma konusu. Aslında bununla ilgili detaylı bir videom kanalda var. Linkini üste koyacağım. Ama yine de burada da bir parça bahsetmek istiyorum. Ayrışma dediğimizde iki şeye dikkat ediyoruz. Bir, bize yüklenen duygulardan ayrışmak. İkincisi, kendimizi kimle karıştırdık? Bunu bulup bunu ayrıştırmak.
Bunu şöyle yapacaksınız. Mesela bir arkadaşınızın yanına gidiyorsunuz. Kendini sürekli anlatıyor, dert yanıyor ve onun yanından ayrıldığınız zaman bir bakıyorsunuz ki kendinizi çok kötü hissetmişsiniz. Orada yapacağınız şey, arkadaşım bana hangi duyguları aktardı? Yani kendisi neyi hissediyordu da bunu bana da hissettirip beni darladı ama kendisi rahatladı. Bu duyguyu bulup o duygudan ayrışmak. Örneğin yetersizlik olsun. Yetersizlik duygusu arkadaşıma ait bir duygu. Kendisi bunu çok yoğun hissettiği için bana da hissettirerek rahatladı. Buna rağmen o başka birisi, ben başka birisiyim. Ben de zaman zaman kendimi yetersiz hissedebilirim. Buna rağmen onun yetersizliği başka, benimki başka diyerek duyguyu o kişiden ayrıştıracaksınız. Bir diğer şey, kendinizi özdeşim kurduğunuz insanlardan ayrıştırmak. Mesela bu çocuklarda çok olur. Siz diyelim ki çocuksunuz, evde bir olay çıkıyor ve ne, ne olsun mesela babanız annenizi terk ediyor. Siz de buna şahit oluyorsunuz. Annenizin gözyaşlarını görüyorsunuz, üzüldüğünü görüyorsunuz ve çocuk zihni farkında olmadan sanki ben terk edildim duygusuna kapılıyor. Böyle anılar bulduğunuz zaman kendinizi o kişiden ayrıştıracaksınız. Yani şöyle diyeceksiniz. Ben çocukken kocası tarafından terk edilen annemdi. Ben o zamanlar çocuktum. Benim herhangi bir eşim, partnerim yoktu. Ben annemin duygusunu bir parça alıp kendim terk edilmeyle ilgili bir travma yaratmış olabilirim. Buna rağmen annem başka birisi, ben başka birisiyim. Terk duygusu anneme ait bir duygu. Annemin yaşadığı duyguları onu sürekli görerek, onu sürekli modelleyerek, kendi zihnimi onun zihniyle karıştırarak içselleştirmiş olabilirim. Buna rağmen annem başka birisi, ben başka birisiyim diyerek ayrışma yapacaksınız. Yani ayrışmayla ilgili bir videom var ama burada da bahsettiğim gibi özetlersek: bir, duyguları ayrıştırıyorum. İki, kişileri ayrıştırıyorum. Yani ben kendimi kim yapmışım? Bunu bulup bunu ayrıştırmak da üçüncü yöntemimiz. Dördüncü yöntem duyguyu aynalamak ve ifade etmek. Şu an siz ne hissediyorsunuz? Eğer siz şu an hissettiğiniz duyguları ifade edemezseniz o duygu sizde kalır ve bir somatik bir rahatsızlığa da neden olabilir. O yüzden hem şu anki döneminizde hem de geçmiş anılara bakarken duygularınızı anlamanız, aynalamanız, ifade etmeniz o duyguları düzenler ve onların boşalmasına, dolayısıyla da anıyı çalışmanıza vesile olur. Diyelim ki geçmişte bir e, olayı görüyorsunuz. O olayın duygusunu buluyorsunuz. Bunu kendinize sesli bir şekilde duyurun. O gün ben o olayda kendimi çok değersiz hissetmiştim, görülmemiş hissetmiştim. O yüzden böyle olayları da çok sık yaşadığım için şu an Şu an bu yaşımda yaşadığım olay da beni tetikliyor diyerek kendinize bağlantılar bulun, olayları bulun ve olayların duygusunu ifade edin. Bunu yaparken iyi hissediyorum, kötü hissediyorum gibi genel ifadeler kullanmamaya çalışın. Duygunuzu spesifikleştirerek ifade edin. Bir duygu ne kadar spesifikleştirilerek ifade edilirse o kadar iyi boşalır. Eğer diyorsanız ki ben duygularımı tanımıyorum, yani aklıma benim duygu ismi gelmiyor, işte sadece iyi demek, kötü demek geliyor diyorsanız da Google'da duygu çarkı diye bir çark var. Orada çok detaylı bir şekilde duygular yazıyor. Lütfen o çarktan destek alarak duygularınızı aynalayın. Yapabileceğiniz bir diğer şey de çocukluğunuzu eğitmeniz. Karşınıza çocukluk döneminizdeki halinizi alıyorsunuz. O çocuğu şöyle bir karşınıza oturtup onunla konuşuyorsunuz. Ona öğretiyorsunuz, ona eğitim veriyorsunuz. Sen o gün o olayda çok değersiz hissettirildin, görülmedin ama sen görülmeye değerdin. Senin gelecekle ilgili çok güzel hayallerin var, umutların var. Ben bu yaşımdaki halimle senin o yaşındaki duygularını görüyorum, seni anlıyorum diyerek karşınızdaki çocuğu bir parça eğitin. Ona yeni bilgiler öğretin. O çocuk o gün o olayları yaşarken nasıl tepki vermesi gerektiğini bilmiyordu ve bu olaylar onda travmaya dönüştü. Hani bazen soruyorsunuz ya, biz nasıl kendimize annelik babalık yapacağız? İşte bu şekilde de yapabilirsiniz. Karşınıza çocukluğunuzdaki halinizi oturtun, ergenliğinizi oturtun ya da bir yıl önceki, bir hafta önceki halinizi oturtun, onu yatıştırın. Ona yeni duygular öğretin ve onu bir parça eğitmeye çalışın. Çocukluğu eğitme maddesini yaparken bir objeye sarılmanız da çok işlevsel olabilir. Mesela çocukluğunuzda size alınan bir ayıcık olur, bir oyuncak olur. Eğer böyle bir şey bulamıyorsanız da bir yastık alın. O yastığa sarılarak karşınızda çocukluğunuzu veya hangi yaş döneminizi eğitmek istiyorsanız onu hayal edin ve onunla konuşun. Biz bir şeye sarıldığımız zaman, herhangi bir cisme sarıldığımız zaman böyle yirmi otuz saniyeden sonra oksitosin hormonu salgılamaya başlarız. Bu hormon bizim bağlanma hormonumuzdur. Eğer bu konuşmaları bir şeye sarılarak yaparsanız kendi yaş döneminizle daha iyi bağ kurarsınız. Altıncı nokta, yarım kalanları tamamlamak. Beynimizin en sevmediği şey yarım kalan işlerdir. Zihin hep onları tamamlamak ister. Eğer sizin geçmişinizde yapmak istediğiniz ama yapamadığınız, yapmanıza izin verilmeyen bazı şeyler varsa, özellikle çocukluk döneminize ait böyle durumlar olduysa lütfen onları bulun ve onları bu yaşınızla tamamlamaya çalışın. Mesela çocukken Barbie bebeklerle çok oynamak istiyordunuz ama size alınmıyordu. Ya da gitmek istediğiniz yerler vardı ama gitmenize izin verilmiyordu. Eğer böyle şeyler varsa bunları bulun, madde haline getirin ve bunları duygunuz yatışana kadar tamamlamaya çalışın. Yedinci madde, size iyi duygu vermiş insanlarla vakit geçirmek. Şimdi bu çalışmaları ben anlatıyorum ama eğer siz bunları yapmaya başlarsanız veya terapilere gidiyorsanız, konularla ilgili kitaplar okuyorsanız Göreceksiniz ki aslında iyileşmek çok da kolay bir iş değil. Çok yoğun kötü duygu çıkar ve bazen bu kötü duygulara dayanmak zor olabilir. Sizin motivasyonunuz düşebilir. O yüzden sürekli kötüde kalmamak adına size özellikle çocukluk döneminde iyi duygu vermiş insanlarla vakit geçirmek size bu iyileşme sürecinde duygusal yakıt sağlayabilir. Böyle birini düşünün. Size çocukken iyi bakmış, iyi bakım vermiş, size sevgi vermiş birisi. Onunla iletişime geçin ve onunla vakit geçirmeye çalışın. Ondan size bakım vermesini de talep edebilirsiniz. Mesela size yemek hazırlayabilir veya birlikte bir aktivite yapabilirsiniz. Beraber dokunarak uyuyabilirsiniz. Size iyi duygu vermiş insanlarla bu dönemlerde vakit geçirmek de kötü duyguların silinmesi adına işlevsel olabilir. Eğer diyorsanız ki benim böyle birisi yok, yani bildiğim böyle birisi yok ya da vardı ama vefat etti derseniz de sizi iyi hissettirecek mekanlarda vakit geçirmek de işe yarayabilir. Bir diğer yöntem zıt kutupları deneyimlemek. Diyelim ki siz çok konuşan bir insansınız. Konuşmaya başladığınız zaman çok gereksiz detay veriyorsunuz ve çok uzun anlatıyorsunuz. O zaman yapacağınız şey kendinizde az konuşmayı geliştirmek. Veya siz az konuşan bir insansınız. O zaman yapacağınız şey çok konuşmayı geliştirmek olsun. Yani siz bir şeyi aşırı yapıyorsanız bu sizi herhangi bir kötü duygudan koruyor olabilir. O yüzden bunun zıttını deneyimlemek, zıttını kendinizde geliştirmeye çalışmak da farklı duyguları çıkartabilir ve siz hangi duygulardan kaçmışsınız bunları bulmanıza da yardımcı olabilir. Dokuzuncu yöntem boş sandalye tekniği. Aslında az önce anlattığım yöntemlere benziyor. Karşınızda boş bir sandalye koyacaksınız karşınıza ve karşınıza almak istediğiniz kişiyi, konuşmak istediğiniz kişiyi oraya oturttuğunuzu hayal edeceksiniz. Bu yaşayan birisi olabilir, yaşamayan birisi olabilir veya sizin az önce bahsettiğim geçmiş dönemlerinizdeki halleriniz olabilir. Onu bir karşınıza oturtun, onunla konuşun, onu eğitin ve ona sorular sorun. Belki bu insan geçmişinizden birisiydi. Siz ona bazı soruları sormak istediniz fakat bir türlü fırsat olmadı, soramadınız. Bu şekilde o soruları ona sorun. Yani beni neden bıraktın? Beni neden terk ettin? Beni neden sevmedin? Veya bana o gün orada neden öyle davrandın gibi soruları sorun ve size hangi cevaplar geliyor bir bunları inceleyin. Çünkü bilinç dışınız o cevapları sıradan seçmiyor. Yani o gelen cevapların da aslında çok büyük anlamları olabiliyor. Onuncu yöntem eski resimlere bakmak. Hani bazen soruyorsunuz ya, ya ben çocukluğumu düşünüyorum ama aklıma anı gelmiyor, duygu gelmiyor, hiçbir şey hissetmiyorum diye.
Burada evinizdeki eski resimleri şöyle bir masaya dökün ve o resimleri inceleyin. Orada siz hangi duygulardasınız? Aile üyeleriniz hangi duygularda? Yüzlerde hangi ifadeler var? Biraz o resimleri inceleyin. Kimler kimlerle yan yana durmuş, kimler kimlerden uzakta durmuş? Böyle o resimleri bir inceleyin ve bunu yaparken göreceksiniz ki bazı resimlere bakmak sizin için daha zor gelecek. Yani bazı resimlere çok rahat bakarken bazılarını hiçbir şekilde görmek istemeyeceksiniz. O resimleri şöyle bir kenara ayırın. O resimlere arada bir gidip gelip bakın. Bakın bakalım o resimlere bakmada sizi neyi zorluyor? O resimdeki hangi duygu size ağır geliyor? Bu eski resimlere bakma yöntemi de çok yoğun duygu çıkartan bir tekniktir ve bunu geçmişinizle ilgili araştırma yaparken kullanabilirsiniz. Az önce bahsettiğim yönteme ek olarak yapabileceğiniz bir diğer şey E-Devlet'ten soy ağacınızı çıkartıp oradaki isimleri incelemek. Hani bazen soruyorsunuz ya, ben üst nesillerden gelen duyguları nasıl çalışacağım? Onların duygusunu nasıl anlayacağım ve nasıl boşaltacağım diye. Kendi E-Devlet'inizi açıyorsunuz ve oradaki isimleri inceliyorsunuz. Orada bazı isimler size daha yakın gelecek, bazıları daha uzak gelecek. O isimlere bir bakın, o kişilerle ilgili ailenizi araştırın ve o kişilerden ayrıştırmak istediğiniz duyguyu ayrıştırın. Aynı anlattığım boş sandalyedeki gibi bu kişilerin hepsini karşınıza oturtun ve onlarla konuşun. Mesela bir örnek yapacak olursak, mesela benim ilk dikkatimi çeken Selim dedem. Diyelim ki ne olsun, ben kıtlık duygumu çalışmak istiyor olayım. Kendime şöyle çalışacağım bunu. Selim dedemi karşımda hayal edeceğim ve onunla kendimi ayrıştıracağım. Selim dede, benim kıtlık duygum var. Bu yeni oluşmuş da olabilir, üst nesillerden gelmiş de olabilir. Eğer üst nesillerden geldiyse ben bu duyguyu, bu travmayı sizden ayrıştırmak istiyorum. Selim dede, sen başka birisin, ben başka biriyim. Senin kıtlık duygun, kıtlık korkun farkında olmadan aktarımsal yolla bana gelmiş olabilir. Ben artık bu duyguyu taşımak istemiyorum. Ben artık bu duyguyu iptal ediyorum. Selim dede, sen bir Temmuz bin sekiz yüz seksen dokuz yılında doğmuşsun. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş yılında da ölmüşsün. Selim dede, sen farklı bir zamanda yaşamışsın. Ben farklı bir zamanda yaşıyorum. Şu an on sekiz Haziran iki bin yirmi üç. İkimizin zamanları farklı. İkimiz farklı insanlarız. Bu yüzden sana ait duyguları ve travmaları taşımak zorunda değilim. Artık bunları iptal ediyorum ve senden kendimi ayrıştırıyorum diyerek aynı benim bu şekilde yaptığım yöntemle siz de E-Devlet'inizi inceleyin.
Tüm isimleri karşınıza alın, o isimleri inceleyin, onların ailenizde yaşayan üyeler varsa bir hikayesini araştırın ve çözmek istediğiniz duyguyu, travmayı aynı bu şekilde yaptığım gibi o kişiden ayrışarak halletmeye çalışın. Bir diğer yöntemimiz şarkılar. Biz dinlediğimiz şarkıları gelişigüzel seçmiyoruz. Bizim bilinç dışımızda o sıralar bir şeyler oluyor ve biz duygularımızı yatıştırmak için, regüle etmek için, yani düzenlemek için bazı şarkıları sürekli dinliyoruz. Hatta fark edersiniz böyle bazı şarkıları canınız çeker, hemen açayım o şarkıyı bir dinleyeyim istersiniz. Veya bazı şarkıları döngüye alarak, tekrara alarak gece uyurken kulağınızda uyuyakalırsınız. Bir kendinizi muayene edin. Bu aralar hangi şarkıları dinliyorsunuz? Hangi şarkıların hangi kısımları sizin dilinize takılmış veya geçmişinizdeki yaş dönemlerinizde dilinize takılan şarkılar nelerdi? Bunları bir düşünün ve bu şarkıların hem müziklerini hem de sözlerini inceleyin. on üçüncü yöntemim yavaşlamak. Travmaları yoğun olan insanlar çok hızlı hareket ederler. Çok hızlı konuşurlar, çok hızlı yemek yerler. Onların sürekli bir aceleleri vardır. Hep böyle bir işlerini hızlı yapmaları gerekir. Bu aynen şuna benzer. Hızlı giden bir tren düşünün. Tren hızlı gittiği zaman siz de trenin camından dönüp baktığınız zaman böyle ağacı görürsünüz, yeşilliği görürsünüz, bulutu görürsünüz ama böyle bir silüet şeklinde görürsünüz. Detaylı bir şekilde orada ne var bunları bilmezsiniz. O yüzden yapacağınız bir diğer yöntem kendinizi yavaşlatmak olsun. Hızlı konuşuyorsanız birazcık yavaş konuşun. Yemeği on dakikada bitiriyorsanız o yemeği artık yirmi dakikada, otuz dakikada bitirmeye çalışın. Sürekli her yere acele acele erkenden gidiyorsanız her yere artık acele gitmeyin. Biraz yavaşlayarak gidin. Çok ekstra bir durum yoksa kendinizi yavaşlatın. Gerekirse bazı yerlere bir parça geç kalın ve kendinizi muayene edin. Yavaşladığınız zaman sizde neler oluyor? Sürekli yüzeysel olarak geçtiğiniz şeyler yavaşlayınca ortaya çıkabileceği için kendinize kötü duyguları bulmaya çalışın. Aynı tren örneğinde olduğu gibi, yani ne dedim? Tren hızlı gidiyorsa siz hiçbir şeyi detaylı bir şekilde görmüyorsunuz. Ama tren yavaşladığı zaman oradaki ağaçları görürsünüz, evleri görürsünüz, çimenleri görürsünüz. Yani detayları fark edersiniz. O yüzden yavaşlamak sizin duygularınıza inmede ve duygusal detaylarınızı fark etmede iyi bir yöntem olabilir. Bir diğer yöntem artı özellikler, eksi özellikler. Kendi etrafınızdaki insanları bir düşünün. Sürekli muhatap olduğunuz beş kişiyi seçin ve bu insanlarda üç tane artı, yani üç tane pozitif, üç tane de negatif özellik bulmaya çalışın. Sonra bu bulduğunuz özellikleri kendinizde araştırın. Başkalarında gördüğüm negatif özellikler bende olan özellikler olabilir. Belki bunun farkında değilimdir. Belki de farkındayımdır ama kendimde görmek zor geldiği için bunu karşı tarafta görmek bana daha rahat hissettiriyordur.
Veya başkasında gördüğüm güzel şeyler, başkasında gördüğüm pozitif özellikler bende de olan veya olmasını istediğim özellikler de olabilir. O yüzden sürekli muhatap olduğunuz insanları bulmak ve bu insanların pozitif, negatif özelliklerini bulmak kendinizi tanımada işe yarayabilir. Ya da bunu şöyle yapabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlardan rica edersiniz. Bana kendimle ilgili üç tane pozitif, üç tane negatif özellik söyler misin diyerek de kendinizi keşfedebilirsiniz. on beşinci yöntem modelleme. Kendimde geliştirmek istediğim bir özellik varsa bu özelliğe sahip insanlarla vakit geçirmek benim zamanla o özelliği içselleştirmeme neden olabilir. Mesela ne olsun, ben daha özgüvenli durmak istiyorum diyelim ki. O zaman özgüvenli olduğunu düşündüğüm insanlarla daha fazla vakit geçirebilir, onları inceleyebilirim. Bizim beynimizde ayna nöronlar dediğimiz bir nöron sistemi var ve eğer gelişimsel bir bozukluğumuz yoksa biz sürekli birlikte vakit geçirdiğimiz insanlara zamanla benzemeye başlıyoruz. Onların duygularını alıyoruz ve içselleştiriyoruz. Aynı şey gibi düşünün. Mesela biz birbirimize resim gönderiyoruz. Resmin nasıl gittiğini, müziklerin nasıl gittiğini görmüyoruz ama gidip geldiğinden de emin olabiliyoruz. Aynı bu da böyle bir şey. Kendimde geliştirmek istediğim özelliğe sahip insanları bulacağım ve bu insanları inceleyerek onlarla vakit geçireceğim. Bu kişi nasıl davranıyor? Özgüvenli nasıl duruyor? Onun beden duruşu nasıl? Böyle bunları bulacağım ve sanki oradan bana yükleniyormuş gibi sürekli onu modellemeye çalışacağım. Diyelim ki etrafımda böyle bir insan yok, yani arıyorum ama bulamıyorum. O zaman yapacağım şey dizi ve filmlerden yardım almak. Böyle kendimde geliştirmek istediğim özelliğe sahip bir dizi karakteri buluyorum ve bu diziyi veya film karakteri de olur. Bu diziyi, bu filmi sürekli izleyerek o kişinin duygularını, sahip olmak istediğim duygularını sanki ben transfer alıyormuşum gibi içselleştirmeye çalışıyorum. Modelleme de bizim kendimizde iyi özellikleri geliştirmede ve travmalarımızı anlamlandırmada işe yarayabilecek bir yöntemdir. on altıncı ve son maddem sessizleşme etkinliği. Kendinize iş hayatınızda etkilemeyecek bir gün belirleyin ve bugünü hiç kimseyle konuşmadan geçirmeye çalışın. Biz çok fazla konuştuğumuz zaman çok fazla duygu atarız. Veya çok fazla bizimle konuşulduğu zaman, yani karşılıklı konuşuyoruz ama biz dinleyen tarafta olursak ve karşımızdaki kişi de çok konuşursa onun duygularını sürekli alıyor oluruz ve bu da bizim kendi duygularımızla bağlantımızı kopartabilir. O yüzden kendinize belirlediğiniz bir gün boyunca mümkünse mesajlaşma bile olmasın, kimseyle iletişim kurmayın, ilişki kurmayın ve bir parça o günü full bir şekilde sessiz geçirerek içinize dönmeye çalışın. Bir bakın bakalım sessiz durduğunuz zaman sizde neler oluyor. Evet, size bu videoda on altı tane kendi kendinize gittiğiniz terapilere ek olarak çalışabileceğiniz maddelerden bahsettim.
Fakat sonuna şunu da eklemek istiyorum. Diyelim ki siz bir şeyleri yapıyorsunuz, terapilere gidiyorsunuz, videolar izliyorsunuz ama yine de kendinizi değiştiremiyorsunuz. Buralarda nelere dikkat edebilirsiniz? Videonun sonuna da bunu da eklemek istedim. İlki ikincil kazançlarınızın olması. Diyelim ki siz sevgilinizden ayrıldınız, kendinizi çok kötü hissediyorsunuz, çok değersiz hissediyorsunuz ve bunu çözmek istiyorsunuz. Fakat bir bakıyorsunuz etrafınızdaki herkes siz sevgilinizden ayrıldınız diye, kendinizi kötü hissediyorsunuz diye size ekstra ilgi gösteriyor, ekstra sevgi veriyor. Bu sizin için ikincil kazanç olabilir ve siz de bu ikincil kazançları bozmamak için kendi ayrılık travmanızı bırakmak istemiyor olabilirsiniz. O yüzden çözmek istediğiniz duygularla ilgili ikincil kazançlarınız var mı? Bunları araştırmak ilk işiniz olsun. İkinci nokta sizin zorba olmanız. Eğer size yüklenen travmaları siz de başkalarına yüklüyorsanız o travmaların duygusuna temas etmeniz ve onları çözmeniz imkansız hale gelir. O yüzden ben bir şeyler yapıyorum ama değişemiyorum dediğiniz noktalarda değiştirmek istediğiniz duyguları siz başkalarına yüklüyor musunuz? Bir de buralara göz atın. Üçüncü nokta zihinsel tembelliğinizin olması. Kendinizle ilgili araştırma yapmaya üşeniyorsanız, geçmiş anıları bulmaya çalışmaya çalışmıyorsanız, bunlara çok üşeniyorsanız, zihnimi yoramam, beynim çok yoruluyor diyorsanız, yani zihinsel tembelliğiniz varsa bu da sizin travmalarınızı dönüştürmenize engel olabilir. Dördüncü nokta çözüm odaklı olmamak. Sürekli şikayet ediyorsanız, sürekli analizde takılı kalıyorsanız, yani hmm, evet bana şurada şu yapılmış, bana burada bu yapılmış diyorsanız veya sürekli isyan ediyorsanız, bana neden böyle davrandılar, bana çocukken neden böyle dediler diye sürekli isyan modda kalıyorsanız, bu da sizin travmalarınızı çözmenize engel olabilir. Çünkü sürekli analiz edip şikayet ediyorsunuzdur ama çözüm odaklı olmadığınız için çözüm bulamıyorsunuzdur. Bu yüzden de kendinizi değiştiremiyorsunuzdur. Kendinize sorun. Ben bir şeylerden şikayetlendim fakat bunun için bir çözüm düşündüm mü? Veya bugün ne kadar şikayet ettim, çözüm için neler yaptım diye kendinizi sık sık muayene edin. Beşinci nokta sürekli iyi hissetme ihtiyacınız olabilir. Biz travmaları çalışırken, duyguları çalışırken zaman zaman kendimizi kötü hissederiz. Eğer sizin sürekli iyi hissetme ihtiyacınız varsa, hep pozitifte kalayım, iyi hissedeyim diyorsanız bu da sizin gerçekliğe uygun olmadığı için travmalarınızı dönüştürmenize engel olabilir. Altıncı ve son maddem kurban psikolojisinde olmanız. Sürekli kendinize acıyorsanız, bunlar niye benim başıma geldi deyip hayıflanıp insanlara da size acımaları için bir parça duygu yükleyip onları zorluyorsanız travmalarınızı dönüştürmeniz imkansız olur. O yüzden lütfen kurban psikolojisinde misiniz, değil misiniz? Kendinizi kurtarmaya niyetiniz var mı?
Kendinizi gerçekten kurtarmak mı istiyorsunuz yoksa şikayet edip kötü duyguyu karşıya atıp rahatlamak mı istiyorsunuz? Buraları araştırın. Evet, bugün bu videoda size on altı tane kendi kendinize gittiğiniz terapilere ek olarak çalışabileceğiniz maddelerden bahsettim. Ve altı tane de gittiğiniz terapiler neden işe yaramaz, bunları anlamlandırabileceğiniz maddeden bahsettim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım sizin için şifa olur. Eğer arasında denedikleriniz ve olumlu veya olumsuz deneyimlediğiniz maddeler varsa lütfen benimle yorumlarda paylaşın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.